iki bin yirmi beş takvimdeki sıradan bir sayı değil, bir dönüm noktası. Bir dönüm noktası. Çoğu kişi için sıradan bir yıl gibi görünse de, dikkatli olanlar için durgunluktan kurtulup daha büyük bir e etme zaman. Daha ileri bir noktada olmanız gerektiği hissini bilirsiniz, değil mi? Bu bir tesadüf değil. Ve belki de bu, ileri tersine çevirme ansızındır. Bir an geriye dönüp bakın. iki bin yirmide neredeydiniz? Planlarınız nelerdi? Ve şimdi, be yıl sonra. <laughs> Hayallerinize yaklaştınız mı yoksa uzaklaştınız mı? Zaman durmuyor ama seçimleriniz her şeyi değiştirebilir. Geride ne bıraktığının bir önemi yok, önemli olan bundan sonra ne yapacağınız. İlerleyenlerle aynı yerde kalanlar arasındaki fark ans değil, alkanklar her bireyin zaman, zihnini ve parasını nasıl yatırmaya karar verdiğine bağlı. Ve eğer isterseniz büyüme, zihniyet değişikliği ve bir sağlam bir profesyonel gelecek, o ana kadar yaptığından farklı davranması gerekiyor. iki bin yirmi beş yılı bununla dolu fırsatlar. Ancak buna hazır olanlar keyif alabilir. Bu videoda onlar keşfedeceksiniz. iki bin yirmi beşte yatırım için en güçlü yedi alkan kadi konuğa meyillenebilir enerji, yapay zeka, çevrimiçi eğitim, siber güvenlik, dijital sağlık ve çok daha fazlası. Hepsinin net bir amacı var: hayatta kalma modundan çıkmanıza ve hayatınızın kontrolünü elinize almanıza yardımcı olmak. Bilgi, netlik ve eylemle. Bu yüzden size şimdiden söyleyeyim, bu içerik kısa yol isteyenler için değil. Gerçek ilerleme eğer durum buysa, bunlar yapın, kanala abone ol, bildirimleri açın ve bir kalem kağıt alın. Çünkü bundan sonra olacaklar. Bundan sonraki düğünme, hareket etme ve yatırım yapma eklinizi değiştirebilir. Hazır mısınız? Yenilenebilir enerji, uzak bir vaat olmaktan çıkıp iki bin yirmi beş yılına kadar dünyayı ayakta tutacak altyapı temeli haline geldi. Bu deyimi henüz kavrayamam olanların, on yıllarına en büyük yatırım fırsatlarından birini kaçtıklarını söylemek abartı olmaz. Dünya genelindeki hükümetler, geleceğin daha sürdürülebilir bir gezegene ve kaynaklarını tüketmeyen bir ekonomiye bağlı olduğunu bildikleri için temiz enerji projelerine milyarlarca dolar yatırım yapıyor. Örneğin, güney enerjisi pazar etkileyici bir hızla büyüyor. Çatı panellerinden devasa güney enerjisi çiftliklerine kadar teknoloji her zamankinden daha erişilebilir ve verimli. Dahası, rüzgar ve jeotermal enerji, her biri kendine özgü özelliklere sahip olsa da aynı amaçla yan yana ilerliyor: milyonlarca insana temiz ve yenilenebilir elektrik sağlamak. Dev şirketler bunu çoktan fark etti ve sektöre hakim olmak için büyük yatırımlar yapıyor. Tesla'yı biliyorsunuz, değil mi? Şirket, elektrikli otomobillerin yanı sıra enerji depolama ve güney enerjisi teknolojisine de yatırım yapıyor.
Büyük geleneksel enerji şirketleri rekabette önde kalmak için kendilerini yeniden keşfediyor. Sonuçta yenilenebilir enerjiye yatırım yapmak, büyüme ve inovasyonla e anlam hale geldi. Yatırım yapmak isteyenler için bu senaryo gerçek bir fırsat sunuyor. Teknolojik trendleri anlamak için çalma alkanlıklar geliştirmek, kamu politikası gelişmelerini takip etmek ve hatta temiz enerji alanında uzmanlaşan fonlar değerlendirmek, servetinizi yalnızca korumakla kalmayıp aynı zamanda çoğaltmanın da yolu olabilir. İn sırrı hazırlıkta ve uzun vadeli bir vizyonda yatıyor. Ancak söz konusu olan sadece para değil, finans ötesine geçen bir zihniyet değişimi söz konusu. Profesyonel gelecek, sürdürülebilirlik, teknoloji ve inovasyonu nasıl entegre edeceğinizi bilmenize bağlı. Bu, alışkanlıklarınızı yeniden düşünmemeniz, kararlarınızın etkisini anlamanız ve elbette büyümeye hazır bir pazarda kendinizi konumlandırmanız için bir davettir. Yenilenebilir enerji, ilerlemeyle e anlamlıdır ve ilerleme hemen harekete geçenler içindir. Yapay zeka, Y Z Ark sadece bir bilim kurgu filmi değil, dijital sağlık devriminin kilit oyuncularından biri haline geldi. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde, Y Z, hastalıklar teşhis ve tedavi etme biçimimizi dönüştürerek, hataya tahammülü olmayan bir sektöre daha fazla hertz ve doğruluk getirecek. PathAI ve Babylon Health gibi şirketler, muayeneleri yorumlamak ve çevrimiçi danışmanlık hizmeti sunmak için gelişmiş algoritmalar kullanarak kaliteli bakma erişimi demokratikleştiriyor. Bu gelişme, hastaların hayatlarını kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda büyük bir yatırım fırsat da yaratıyor. Dijital sağlık, yapay zeka pazarıyla birlikte büyüyor ve teknik beceri gelişimini teşhis, kişiselleştirilmiş tedaviler ve uzaktan izleme alandaki yeniliklerle birleştiriyor. Gerçek o ki, bu trendi benimseyenler, mesleki geleceklerinde zaten bir adım öndeler. Yapay zeka sayesinde cep telefonunuzdan sans doğru uyarılar ve teşhislerle takip edebildiğinizi hayal edin. Bu sadece kolaylıktan çok daha fazlası önlemeyi, verimliliği ve hasta özerkliğini önceliklendiren bir zihniyet değişikliği. Yatırım yapmaya istekli olanlar içinse bu senaryo, fırsatlarla dolu umut verici bir ufuk sunuyor. Bu sektörü inceleme alkan edinmek ilk bata karmak görünebilir. Ancak çevrimiçi eğitim platformlar öğrenmeyi kolaylatır. Yapay zekanın sağlık alanda uygulanmasına odaklanan kanallar, kurslar ve kitaplar, bu yara geride kalmadan girmek isteyenler için değerli kaynaklardır. Sonuçta, bilgi ve eylem ilerlemenin anahtarıdır. Yatırımların çeşitlendirmeyi veya yeni beceriler geliştirmeyi düşünüyorsanız, bu alan takip edin. Sağlık hizmetlerinin geleceği giderek daha fazla teknolojiyle bağlantı hale geliyor ve yapay zeka, yalnızca tedavileri değil, aynı zamanda pazar ve yaşam tarzımızı da şekillendirecek bir araç. iki bin yirmi beş yılında işletmeleri, hükümetleri ve hatta sıradan insanlar geceleri uyanık tutan bir şey varsa, o da siber güvenliktir.
iki bin yirmiden bu yana siber saldırılar üç yüzden fazla art ve bu da bunun geleceğin bir sorunu değil, gerçek, sürekli ve büyüyen bir tehdit olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Bu sadece bir para meselesi değil, giderek dijitallen ve bağlantı hale gelen bir dünyada güven, itibar ve hayatta kalma meselesi. Siber suçun küresel maliyetinin Y L K on virgül beş trilyon Amerika Birleşik Devletleri dolarına tahmin ediliyor. Bu rakam, ekonomik ve sosyal etkisinin büyüklüğünü gözler önüne seriyor. Dijital güvenliğe henüz büyük yatırım yapmayan şirketler, sermayelerini riske atmaktan çok daha fazlasını yapıyor, müşteri kaybına, davalara ve telafisi mümkün olmayan marka zararlarına kapı açıyorlar. Dolayısıyla sektör katlanarak büyüyor ve mükemmel yatırım fırsatlar sunuyor. Siber güvenliğe yatırım yapmak, yalnızca yazılım veya güvenlik duvar sat almak anlamına gelmez. Kurulular içinde ve hatta kişisel yalnızda önlemeyi, veri korumayı ve sürekli iyileştirmeyi önceliklendiren bir kültür oluşturmakla ilgilidir. Bu, zihniyet değişikliğinin kariyerinizi ve varlıklarınızı nasıl koruyup güçlendirebileceğinin aç bir örneğidir. Bu alana girmek isteyenler için yol aç belirli beceriler geliştirmek artık acil bir ihtiyaç haline geldi. Coursera ve Udemy gibi çevrimiçi eğitim platformlar siber güvenlik kurslarıyla dolu ve piyasadaki mağazalar nitelikli profesyonel açın yansıtıyor. iki bin yirmi beş yılında profesyonel gelişim için en umut verici alanlardan birinin bu olduğunu söylemek abartı olmaz. Siber güvenlik, her zamankinden daha fazla dijital sağlık, kişisel koruma ve kişisel gelişime yapılan bir yatırımdır. Dünya giderek daha fazla birbirine bağlı hale geldikçe, dijital güven en değerli para birimi haline gelecektir. Az soru o gerçekten önemli olan korumaya hazır mısınız, yoksa çok geç olana kadar mı bekleyeceksiniz? iki bin yirmi beş yılında öğrenme artık hayat bir evresi değil, sürekli bir zorunluluk. Pazar çok hızlı değiyor ve geride kalanlar geride kalıyor. Coursera, Udemy ve LinkedIn Learning gibi platformlar, esneklik ve güncel içerik sundukları için hızla büyüyor. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde yeni beceriler geliştirebilirsiniz. Bu bir trendden çok daha fazla profesyonel gelişimde bir devrim. Jim Rohn'un o sözünü hiç duydunuz mu? Resmi eğitim geçiminizi sağlar. Kendi kendinize eğitim ise servet kazandır. Bu söz hiç bu kadar doğru olmadı. Dünya, bilgiyi S N F N ötesinde arayanlara, öğrenme ve uygulama alkan günlük olarak edinenlere değer veriyor. Mesele sadece sertifika toplamak değil, her fırsatta karşınıza çıkan fırsatlara hazır olmaktır. Dahası, öğrenme pazarın iki bin yirmi beş yılına kadar üç yüz yetmiş beş milyar Amerika Birleşik Devletleri dolar amas bekleniyor ve bu da bu dönümün etkisinin büyüklüğünü gösteriyor.
Sunulan bu kadar çok şey varken nereden başlayacağınızı bilmek zor. Ancak asıl mesele profesyonel geleceğiniz için gerçekten önemli olana odaklanmak. Pazarın değer verdiği becerileri belirleyin ve bunlara disiplinli ve istikrarlı bir şekilde yatırım yapın. Beceri geliştirme bir gecede gerçekleşmez. Çalmaya veya pratik yapmaya otuz dakika ayırmak gibi günlük bir alışkanlık oluşturmak büyük fark yaratır. Kitap okuyun, videolar izleyin, kurslara katılın ve çevrim içi topluluklara katılın. Bu eylemlerin birleşimi, kimsenin durduramayacağı verimli bir kişisel ve profesyonel gelişim döngüsü yaratır. Ve en güzeli bu yolculuk yalnız olmak zorunda değil. İlerlemenizi hızlandırabilecek mentorlar, çalışma gruplar ve ağlar arayın. Çevrim içi eğitim aynı zamanda bağlantılar kurmak ve inovasyona, yenilenebilir enerjiye, G D A teknolojisine ve çok daha fazlasına değer veren bir pazarda kendinizi konumlandırmak için bir fırsattır. Bu inovasyon dalgasına binmeye hazır olun. Dünya nüfusu hızla artarken ve iklim değişikliği giderek yoğunlarken, sürdürülebilir tarım bir seçenek olmaktan çıkıp acil bir zorunluluk haline geldi. Geleneksel G D A üretimi art çevresel etkisini göz önünde bulundurmadan değerlendirilemez. Bu nedenle dikey tarım, yapay zeka izleme ve biyolojik olarak parçalanabilir ambalajlama gibi teknolojiler ivme kazanarak sektörde devrim yaratıyor. Beyond Meat ve Impossible Foods gibi girişimler, geleneksel ete daha az kaynak tüketen ve daha az kirleten yenilikçi ve sürdürülebilir alternatifler yaratarak bu devrime öncülük ediyor. Bu tür bir G D A teknolojisine yatırım yapmak sadece bir iyi fırsat değil, aynı zamanda üretim ve çevre arasında dengeyi önceliklendiren bir geleceğe kendinizi hazırlamanın bir yolu. Bu pazara girmeyi düşünenler için bilgi sahibi olmak çok önemlidir. Aratmalar, trendleri ve yeni oyuncular takip etmek, sektörün nereye gittiğini ve hangi teknolojilerin en büyük büyüme potansiyeline sahip olduğunu anlamanıza yardımcı olur. Bu, yatırım fırsatlarından daha güvenli bir şekilde yararlanmak isteyenler için rekabet avantaj yaratır. Sürdürülebilir tarım aynı zamanda teknik beceriler ve yeniliğe aç bir zihniyet geliştirmeyi de içerir. Bu, yeni teknikler öğrenmeye, çevresel etkileri anlamaya ve değişikliklere hızla uyum sağlamaya hazır olmak, gezegenimizin talepleriyle uyumlu profesyonel bir gelecek inşa etmek anlamına gelir. Sonuç olarak, bu alan sizi pasif bir tüketici mi yoksa aktif bir değişim ajanı mı olmak arasında seçim yapmaya davet ediyor. Fırsat kapıda sizi bekliyor. Ne yapacaksınız, beklemek mi, harekete geçmek mi? Cevap, sizin gelişiminizi ve toplumun ilerlemesini belirleyebilir. Austin, Bangalore, Berlin ve Kuala Lumpur gibi şehirlerin nasıl gerçek birer inovasyon merkezi haline geldiğini fark ettiniz mi? iki bin yirmi beş yılına kadar bu teknoloji merkezleri büyük yatırımlar ve yetenekli profesyoneller çekecek ve bu yeni gerçekliğe uygun ticari ve konut gayrimenkullerine olan talep artacak. Bu lokasyonlara yatırım yapanlar, sadece mülk satın almıyor, geleceğe de yatırım yapıyorlar. Bu bölgelerdeki emlak piyasası hızla büyüyor. Örneğin, Austin'de teknoloji sektöründe otuzluk bir art görüldü ve bu da modern ve ilevsel alanlara olan talebi doğrudan artırır. Bu durum, küresel inovasyon ve teknoloji trendlerine paralel olarak varlıkların büyümesini isteyenler için bu merkezlere yatırım yapmayı akılcı bir strateji haline getiriyor. Finansal potansiyelin ötesinde, bu ehirlerde yağmak veya çalmak, kişisel ve profesyonel gelim fırsatlar yaratan gelim, inovasyon ve yenilenebilir enerji merkezlerine yakın olmak anlamına gelir. Zihniyet değişikliğini ve sürekli ilerlemeyi tevik eden bir ortama dalman pratik bir yoludur. Bu pazarlardaki en iyi fırsatlar kaçmamak için ekonomik ve teknolojik trendleri analiz etmeyi kolaylaştıran alkanlıklar geliştirmek çok önemlidir. Yatırım gruplarına katılmak, haberleri takip etmek ve kentsel gelimi incelemek, daha güvenli ve daha bilinçli kararlar almanıza yardımcı olacak adımlardır. Yüksek teknolojili gayrimenkullere yatırım yapmak sadece finansal bir mesele değil, aynı zamanda yaşam kalitesine, dijital sağlığa ve profesyonel geleceğinize de bir yatırımdır. Sonuçta, geleceğin ehrinde yağmak sadece statüden ibaret değil, ileride yanacak deyimlere hazırlık olmakla da ilgili. Kendinize yatırım yapmak, şüphesiz ki bir insan yapabileceği en büyük yatırımdır. iki bin yirmi beş yılında, hızlı yaşam temposu ve yoğun rekabet yalnızca teknik bilgi değil, aynı zamanda güçlü bir zihinsel sağlık ve sağlıklı bir dayanıklılık dozu da gerektiriyor. Öz bilgiye ve kişisel gelişime öncelik vermek, zihninizi sağlıklı tutman ve vücudunuzu günlük zorluklara hazırlaman anahtardır. Bu yaklam ihmal edenler, profesyonel ve kişisel geleceklerini tehlikeye atarlar. Bazı insanların zihinlerini güçlendiren alkanlıklar geliştirmeye ne kadar zaman ve enerji harcadıklarını hiç fark ettiniz mi? Meditasyon, günlük okuma, fiziksel egzersiz ve kişisel bakım uygulamalar, dengeyi korumak ve stresi savutturmak için olmazsa olmazdır. Kişisel gelişim, krizlerle yüzlemek, daha iyi kararlar almak ve fırsatlar bilinçli bir şekilde değerlendirmek için sağlam bir temel oluşturur. Piyasan ve modern yaşam getirdi baskılarla başa çıkmak için zihniyet değişikliği hayati önem taşır. Stresin sizi ele geçirmesine izin vermek yerine engelleri büyümeye giden basamaklar olarak görmeyi öğrenmelisiniz. Disiplin ve odaklanma geliştirmek, ilerleme ve başarılı olmak isteyenler için büyük fark yaratırken, giderek hızlanan ve dijitalleşen bir dünyada ruh sağlığını da garanti altına alır. Bir diğer önemli nokta ise ruh sağlığı ve teknoloji arasındaki bağlantıdır. Günümüzde psikolojik destek, duygusal takip ve kişiselleştirilmiş koçluk sunan çok sayıda uygulama ve dijital platform bulunmaktadır.
Bu araçlar zihninize ve refahınıza özen göstermek için nasıl kullanacağınızı bilmek, üretkenliğinizi ve yaşam dengenizi korumak ve sürekli gelişime elverişli bir ortam yaratmak için çok önemlidir. Son olarak, derinlemesine düşünmek çok önemli. Stres mi yoksa disiplin mi sizi yönlendiriyor? Bu sorunun cevabı hayatınızı değiştirebilir. Kişisel gelişime ve ruh sağlığına yatırım yapmak, yaşam kalitesine, gerçek fırsatlara ve sürdürülebilir büyümeye yatırım yapmaktır. Sadece teknikten fazlasını gerektiren bir geleceğe kendinizi hazırlamaktır. Sağlıklı bir zihin ve yenilik yapmaya ve ilerlemeye hazır birinin tutumunu gerektirir. Artık iki bin yirmi beşte yatırım yapmanız gereken bu yedi güçlü alkan öğrendiğinize göre, şimdi gerçekten düşünme zaman gerçekliğinizi dönüştürmek için bugün hangi adımlar atabilirsiniz? Sadece bilmek yeterli değil, harekete geçmeniz gerekiyor. Yenilenebilir enerjiden yapay zekaya, dijital sağlıktan geleceğin ehirlerine kadar dünyadaki deyimlerle gerçekten uyumlu musunuz? Büyüme tesadüfen gerçeklemez, bilinçli ve sırak eylemlerin sonucudur. Yatırımın finansal değerlendirmelerin çok ötesinde olduğunu asla unutmayın. Kişisel gelişim ve ruhsal ilerlemenizi sürdürmenin temel unsurlardır. Denge, bilgi ve disiplin olmadan en iyi yatırım bile beklenen sonuçlar vermeyebilir. Öz farkındalığı günlük bir alışkanlık haline getirin. Zihninize ve bedeninize iyi bakın. Çünkü bu temel, başarıya giden her adımda size destek olacaktır. Zihniyet değişikliği, oyunun kurallarını gerçekten değiştirir. Seçim yapma gücüne sahipsiniz, stresin yolunuza hükmetmesine izin mi vereceksiniz? Yoksa disiplin ve odaklanmayla kontrolü ele mi alacaksınız? Zorluklar büyüme fırsatlar olarak görebilenler, gerçekten var olanlardır. Öyleyse alışkanlıklarınızı değiştirin, zorluklarla baş çekmeyi öğrenin ve inşa etmek istediğiniz geleceğe odaklanın. Ayrıca, güncel kalmak için sürekli öğrenmenin art olduğunu unutmayın. Çevrim içi eğitime zaman ayırın, pazar değeri olan beceriler geliştirin ve siber güvenlik, G D A teknolojisi veya sürdürülebilir tarım gibi alanlardaki trendleri yakından takip edin. Fırsat tam önünüzde ve hazırlanmaya ve yenilik yapmaya istekli olanlar tarafından kaçırılmayı bekliyor. Son olarak, bu evrim yolculuğuna devam etmek istiyorsanız, hemen kanala abone olun ve bildirimleri açın. Böylece, akılca yatırım yapmanıza, kişisel gelişiminize odaklanmanıza ve inovasyon dalgalarına kaplanıza yardımcı olacak en iyi içeriklere her zaman ulaşacaksınız. Gelecek, harekete geçenlerindir ve geleceğiniz, bugün verdiğiniz kararlarla bağlar. Bu dönüme hazır mısınız?